İşte iPhone'lar böyle gözükecek. Gelin anlatıyorum. Geçen yıl bahsettiğim Apple'ın yapay zekasına Türkçe dil desteği geliyor. Yapay zeka özelliklerini artık Türkçe kullanabileceğiz. Apple tüm işletim sistemlerinin ismini 26 yaptı. İşte karşınızda iOS 26. Tasarım baştan aşağıya değişti. Artık Liquid Glass ismi verdikleri cam görünümlü su damlası formunda tepkiler veren bir tasarım dili kullanılıyor ve içeriye daha fazla odaklanma sağlıyor. Gece moduna ek şeffaf mod geliyor. Böylelikle uygulamalar şeffaf olarak gözükecek. Genel olarak uygulamaların tam ekran deneyim vermesi ve daha pratik hale gelmesi amaçlanmış. Oyunlar uygulaması geliyor. Oyunlara tek uygulamadan ulaşabileceğiz. Apple Intelligence ile çektiğiniz ekran görüntüsünden istediğiniz ürünleri arayabilir veya üstünde yazan bilgilerden direkt takvime eklemesini de isteyebileceğiz. Biraz hızlı anlatıyorum, farkındayım. Telefon ve mesajlar uygulaması değişti. Artık favori kişileri üst kısımda görüyoruz. Bilinmeyen numaradan gelen çağrıları ise açıp bilgi alıp bize öyle haber veriyor. Eğer önemli bir çağrıysa bildirim olarak da bize iletiyor. Mesajlarda ise sohbetlere özel arka planlar ve anket oluşturma geliyor. AirPods'lar ile uzaktan fotoğraf çekebiliyoruz. Beğendiğim özelliklerden biri oldu. AirPods'ları deklanşör olarak kullanabileceğiz. CarPlay de unutulmadı tabii ki. CarPlay'de de artık yeni arayüze sahip ve widgetlar ekleyebiliyoruz. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.